Cildim aşırı temiz, cildim her nano salise temizlenmeye devam ediyor, cildim Kore cam cildiyle tıpatıp aynı, cildim düzenli olarak pirinç suyu ve buz kasesi etkisi görmüş kadar beyaz ve temiz, cildimin pH ve sebum dengesi daima olması gerektiği gibi, son derece sağlıklı, bakımlı, nemli bir cilde sahibim, cildim ölü derilerden arınmış, taze, ferah, genç ve yenilenmiştir, cildim en kaliteli cilt bakım ürünlerini yıllar boyu düzenli kullanmış cildim pürüzsüz, sivilcesiz ve lekesiz, cildimde en ufak bir kırışıklık veya çizgi bile görünmez, en kaliteli kapatıcılar, peelingler, nemlendiriciler, balmlar, tonikler, yağ bazlı ve su bazlı temizleyiciler, maskeler, göz bakım kremleri, serumlar, yağlar şu anda tam istediğim şekilde cildime enjekte edildi. Göz altlarım da dahil olmak üzere cildimin tamamı eşit tonda, cildimde siyah nokta, beyaz nokta, iltihaplı veya iltihapsız sivilce, sivilce izi, lekesi, fazladan yağ, geniş gözenek ve benzeri şeyler bulunmaz, cildim son derece gergin, kirlerden arınmış ve gözenekleri küçük, gözeneklerim daima küçüktür, her nefes aldığımda gözeneklerim küçülür, sivilce ve lekelerim söner, cildim UV ışınlarına ve güneşe karşı korunur, cildim beyazlığını asla kaybetmez, cildim asla kurumaz ve çatlamaz, daima nemlidir, ne yersem yiyeyim cildim asla pürüzsüzlüğünü kaybetmez, yediğim şeyler cildimi hiç kötü etkilemez, cildim ne yaparsam yapayım pürüzsüzdür, yediğim şeyler cildime dokunmaz, cildimdeki yağ oranı daima dengededir, tükettiğim gıdalar cildime olumlu etki eder.